Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür, elhamdülillah. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Alan arkadaşların şöyle amaryllisleri açılmaya başladı arkadaşlar. Şöyle dört taraftan açıyor. Şurada dördüncü tomurcuğu. Şuna bakar mısınız ya? Ne çok <laughs> güzel açtılar. Şöyle Kadriye Hanım size de beyaz şöyle beyaz poşetli almıştım. Ama maalesef beyaz açmıyor. Yavru ağzı gibi mi, böyle açık pembe gibi bir şey. Açınca bunu da paylaşacağım. Dediler bazen hani şey olabilir, hani karışmış olabilir dediler. Şöyle bir renk oldu sizinki. Bu da çok güzel gözüküyor ya, açınca sonra belli olacak. Şurada Sevim ablacığım kırmızı istedi. Bakalım bu kırmızı açacak mı? Açtığına göre belli olacak. Şu biraz kırmızı gözükmüyor ama poşeti kırmızıydı. Belki sonradan da kırmızı çıkabilir. Bakarız inşallah. Öyle arkadaşlar. Bu güzelliklerle videomu <laughs> başlamak istedim. Şurada da şöyle bir pempişten var. Kırmızı değil, pembeli bu. Şurada gördüğünüz gibi o kırmızıydı. Bakın bu da şöyle, bakın açık. Çok açık, az bir gözüküyor şuradan. Bakalım açınca belli olacak. Şöyle gözüküyor mu yok mu bilmiyorum. Şöyle hafiften pembelik gözüküyor. Açsınlar bakalım. Belki görürüz nasıl renk olduğunu. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim bu güzellikleri. Açan çiçekler insanı gönlünü açıyor arkadaşlar. Şuna bakın, şuna bakın. Çok güzeller. Sevgicim saksı dolu istemiştin. Bugün gittim kalmamış canım. O yüzden hani resimde atamadım. Hani saksı dolu almak istemiştin sen ikisinden de. Ama maalesef kalmamış dedim. Niye hemen kalmadı mı dedim. Evet, böyle türler nadir geliyor seremize. O yüzden hani hemen aldılar. Çiçekleri üzerinde güzel güzel olunca çiçekçiler almış arkadaşlar. Öyle.
Bunlar zaten soğanlarından çuvalıyor arkadaşlar. Çok istiyordum ben hep Gülay Hanım'ın balkonunda bu frezyaları açtığında o kadar istiyordum ki o kadar. Hatta soğanlarından alıp da şey yapmıştım. Şöyle şöyle küçük soğanlardan gelmişti, ekmiştim. Çıkmıştı ama maalesef hani olmadı bende. Bu güzel oldu. Bundan kendime de ayırdım arkadaşlar. İki renkten ayırdım. Çünkü soğanları bayağı büyük büyük soğanları vardı içinde. Öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim şu güzelliğe, yeni gelen mor gibi, siyah gibi mi diyeyim, mor gibi mi, bordo gibi mi? Böyle koyu renk arkadaşlar. Şöyle bakın. Hem kendisi yağlı, yapraklı bir tür arkadaşlar. Şunun içindeki şu renge bakar mısınız güzelliğini? Burası bakın. Şöyle arkasının rengi. Öyle arkadaşlar. Bunu kök ayrım yaptım ama kök ayrım yapmadan almak isteyen arkadaşlara da şöyle ayırdım getirdim. Burada ışık olduğu için açık oluyor. Kendisi daha koyu renk arkadaşlar. Şurada kök ayrım isteyenlere kök ayrım ayırdım. Ayırmadan almak isteyenlere ayırdım burada. Şöyle şurada da arkadaşlar istediler. Şöyle arkadaşlar koyu koyu renk baya böyle siyah zamyalar gibi deyin öyle. Şöyle burada da ayırdım bir arkadaşımıza, saksı dolu istedi. Saksı ayrım yapıp sonra isteyen arkadaşlar da vardı. Evet. Şuraya da bir tane ayıracağım. Şu arkadaşa. Burada şöyle 300 TL'lisi var bir tane arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu 300 TL arkadaşlar. Şu 250 TL. Şöyle göstereyim. 250 TL. Şu küçük boyut şöyle iki yaprak, şuradan üçüncüsü de geliyor. Bu 200 TL arkadaşlar. Şimdilik arkadaşımıza 200 TL'liğini ayıracağım. Eğer yok 250'yi ayır derse sonra değiştiririm. Şu anda 200 TL'likten ayırdım. Şöyle unutmadan ayırıp koyayım. Şöyle ya bunu ayıracağım ya da bunu kendisi de izleyince yazarsa sevinirim. Bu da küçük boyut. Aynı bu da 200 TL.
Şöyle ya onu ya bunu istediğini koyarım. Öyle arkadaşlar. 300 TL, 250 TL, 200 TL arkadaşlar. Şu 350 TL arkadaşlar. Şöyle dua çiçeklerim var. Galatyalar. Şöyle bir güzellikler. Şöyle göstereyim. Harikalar. Şöyle yapraklarını fırıl fırıl parlayıp duruyor arkadaşlar. Bunlar 200 TL'den. Şu tarafa koyayım. Şunlar da 200 TL'den arkadaşlar. Şöyle dua çiçekleri şu 800 TL, şu 550 TL aglaonema. Şurada da aglenomalar 750 TL, şu 500 TL, şu da 750 TL. Şimdi şurada duvar çiçekleri var arkadaşlar. Şu 200 TL. Şuradakisi 250 TL. Biraz bol yapraklı bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, 250 TL. Bunlar serada arkadaşlar. 600 TL. Size böyle uygun olsun diye böyle hem köklerinde de iyice kökleri de var. Şöyle arkadaşlar, bu maranta 350 TL. Kök ayrım yapmadım. Tek köklü, kök ayrım yapılacak da değil bu. Şöyle arkadaşlar. Bu 200 TL, bu 250 TL. Şunlar 200 TL'den arkadaşlar. Şurada zeytin yapraklı var. 350 TL. Şu 550 TL arkadaşlar. Şurada 250 TL. Şu. Şurada da 300 TL olanı var. Büyük. Biraz büyük. Şöyle göstereyim. Bu da aglaonema arkadaşlar. Şöyle. Bu da 300 TL. Beyaz gövdeli var. Bu 650 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanlarında yavruları var. Şöyle. Bu 500 TL. Biraz ufak. Bunun da şöyle göstereyim. Bu 500 TL. Ama çok tatlı, çok güzel kendisi arkadaşlar. Şöyle. Bu duvar çiçeğinden var arkadaşlar. 350 TL bu. Şöyle.
Şu neydi bunu? Frezyalar arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın ya. Çok tatlı, çok güzeller. Bunlar 150 TL'den arkadaşlar. Şöyle saksı dolu. Bu çiçekten almak isterseniz 650 TL. Şu da 650 TL. Aglaonema şu 450 TL. Şöyle göstereyim. Laleler var arkadaşlar. Şöyle bakın. Filizlenmiş böyle şey köklü şey çıkarmış uçlarını. Bu sarı lale şurada yazılı. 50 TL'den bunlar. Şimdi gelelim. Evet, bunları da getirdim ama poşeti yoktu. Bunları küçük şeye almam lazım. Şöyle 3 yemek kaşık gibi hani öyle 100 TL arkadaşlar. Bu da öyle. Şöyle göstereyim. Bu da 100 TL öyle 3 yemek kaşığı şöyle. Poşetlerim yoktu, o yüzden alamadım arkadaşlar. Bu yavaş besleyici. Bu da 9-8 ayda besleniyor. Hemen hemen aynı ama seradan sordum. Bu mu güzel, bu mu dedim. Bunu çok da tarif ediyorlar. Hep kullandığımız diye bunu da. Bunu kök ayrım yaparken yoksa hani saksı değişim, kök ayrım değil de saksı değişim yaparken bunu içine atıp ekerseniz besleyici olur arkadaşlar. Sonra şurada bit ilacı var. Bazı arkadaşlar bit ilacı istemiştiler. Şöyle bayağı gidiyor. Bu 1 litre suya 2 çay kaşık eklenecekmiş arkadaşlar. 100 milili bayağı gider. Bayağı zaman kullanabilirsiniz. Bu da 150 TL arkadaşlar. Şöyle iki tane getirdim isteyenler olursa diye. Şöyle sonra buharlik var arkadaşlar. 280 TL. Şöyle Mustafa'nın işini bakın, ben bunu yazmak için baktığımda bulamamıştım. Bunu içine saklamış. Evet. Şöyle arkadaşlar, bunu da modelini göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Filtreleri var içinde.
Bu da 280 TL. Öyle arkadaşlar. Yine bir arkadaşımıza buraya çiçeklerini ayırdım. İlk defa alıyor benden. Şöyle ismini söyledi, unuttum arkadaşlar. Yazmam lazım. Şöyle bir buharlıyı birikini şöyle peperomyası. Bu da ilk defa ayırdığım. Bunun yanında da şöyle bir Galatya istedi. Yarın getireceğim inşallah. Ödemesi yapılınca. Şöyle bunları da yeni ayırdım. Şöyle getirdim. Bu da bir arkadaşımıza ayırdım. Öyle arkadaşlar. Şurada da arkadaşlara ayırdıklarım şöyle. Bu Gülcan Hanım'ınki, bu Hicran Hanım'ınki. Bunu öyle seradan getirdim. Kendisi istedi. Şöyle şöyle şeyi, ilacı, bir hormon şeyi. Bu da bir arkadaşımızınki. Burada iki tane şöyle marantası. Bu marantadan yoktu arkadaşlar. Tek vardı. Bazen resim atıp koyuyorlar arkadaşlar. Bundan gördüğünde al diye öyle aldım sonra. Şöyle arkadaşlar, bu da Şerife Hanım'ınki. Şöyle ayırdım. Burada Kadriye Hanım'ınki. Şöyle göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Her tomurcuğu açtıkça çok güzel oluyorlar. Şunlar tomurcuktaydı. Bunlar da açtı. Şurada yine uç tomurcuğu var. Şöyle bakın, aynı bu da böyle açacak. Yani dediğim gibi çok güzel bir tür arkadaşlar. Serada da kalmamış maalesef. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar çiçek ayırtıran biraz zaman bayağı olan arkadaşlar. Ödemenizi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Sevimcin gönder dersen yarın gönderim. Ödemesini yapanları yarın çıkaracağım inşallah arkadaşlar. Şöyle bu da Rabia Hanım'ınki, bu da ödemesi yapıldı. Tamam derse yarın göndereceğim. Şu lalelerden ayırdık. Ekilmesi lazım.
Öyle arkadaşlar. Burada da bir arkadaşımız ödemesini yaptı. Yeni ekleyenlere de bugün yapacaktı ödemesini. Sonra yarın göndereceğim. Ayten Hanım, siz de geldiniz mi? Geldiyseniz şey yapayım diye düşünüyorum. Nerede bu Ayten Hanım'ınki? Şurada. Başka yere gitmişti. Öyle geldiğini söylerse onunkini de birer birer göndersem iyi olur arkadaşlar çiçeklerinizi. Şöyle burası Nurcan Hanım'ınki. Öyle arkadaşlar, aglenomaları. Bu da Ebru ablamınki. Şöyle güzellikleri. Öyle arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu güzellikleri kaçırmayın derim. Şöyle kendi rafimden böyle çekerek şöyle bitireyim videomu. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni destekleyen arkadaşlarım çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.